Bak şimdi önce nerede olduğumuzu söyleyeyim size. Ümraniye Ihlamurkuyu tarafındayım. Size Müzdelife Camii'ni göstereceğim. Bak. Hı. Şu karşıda gördüğünüz cami Müzdelife Camii'dir. Şimdi çok yakınında duramıyorum. Neden? E çok güneş var. Gölge bir yerden size çekiyorum. İstanbul'un en özel camilerinden biridir bu Müzdelife Camii. Çok da cemaati vardır. Ama nasıl bir cemaat var ya, böyle cuma günleri şu kapıdan içeri giremez. Nasıl kalabalık? Şu caminin önü inanılmaz kalabalıktır. Hatta şöyle biraz daha yakınına gideyim, göstereyim size. Şimdi bu camiyle ilgili bir anım vardır. Onu size anlatayım. Şunu da alayım yanıma. Heh. Şimdi bak, bu Müzdelife Camii'nin hemen iki yüz metre sağında bir tane şirkette çalışıyorum ben o zaman. İş yerim orada. Film yapım şirketi ve gerçekten başımızı kaşıyacak zamanımız yok. Yani bu film yapım işleri biraz biraz değil, bayağı zahmetli işlerdir. Belki bir gün onu da konuşuruz sizinle. Çok zor bir iştir. Ben de arabayla her zaman olmasa da arada yolum buraya düşüyor camiye. Müzdelife Camii'nin önünden geçiyorum böyle. Hemen şu ileride Trabzon Park var. Üstünde de böyle bir pide yediğimiz bir yer vardı. Meşhur bir yer. Adını unuttum şimdi. Giderken gelirken buranın önünden geçiyorum. Abi cuma günleri bir kalabalık, bir kalabalık, yani mütevazi bir cami burası. Etrafı da öyle bir insan ve ticaret nüfusunun yoğunluğu olan bir yer değil. Ama bir kalabalık abi, sana anlatamam. Ben de böyle tabii içten içe diyorum ki ya Allah razı olsun, ne mübarek insanlar. Demek ki diyorum buranın bu imamı, hocası böyle çok mübarek, çok özel bir hoca, cemaatini toplamış. Vardır öyle iyi imamlar. Sırf cuma vaazını dinlemek için, sırf onun yanında iki kelam dinlemek için cemaat gider yani. Kıymetli insanlar, gerçekten Allah dostu. Bir gün geleyim şurada bir cumada ben kılayım. Biz de bu mübarek yerden feyzlenelim, feyz alalım. Abi içeriye girdim. Ama nasıl biliyor musun? Güç bela yani. Güç bela içeriye girdim. Abi ne göreyim ya? Bu hemen e, caminin yakınında, yolun karşısında, yani Şile otobanının tam karşısında. Tabii burada olanlar ya da burayı bilenler bilecektir. Nevzat Demir Tesisleri var. Beşiktaş Nevzat Demir Tesisleri. Meğerse İşte o futbolcular geliyorlar buraya. Buradaki en yakın cami o. Nevzat Demir'e en yakın cami o. Müzdelife Camii. Adamlar geliyorlar orada cuma namazı kılıyorlar. Bu cemaat de bu insanları göreceğim diye buraya hücum etmiş. Ben de diyorum ki lan bu caminin bu kalabalığı nedir arkadaş? Buymuş. İçeriye girdim böyle güç bela, işte Necip'i gördüm, Cenk Tosun'u gördüm o zaman. Bayağı eski. Yani bu dediğim olay on yıllık bir mevzu. Hatta bir tane yabancı oyuncuları vardı. İsmi şu an aklıma gelmedi ama o da oradaydı. Cuma namazındaydı. Adam Müslümanmış. İçimden dedim ki lan Allah sizi bildiği gibi yapsın. Ben de sanıyorum ki cuma namazı kılacağım diye birbirinizi eziyorsunuz. Halbuki hepiniz sinyaldesiniz. Şuradan da geçiyorum. Her geçtiğimde <laughs> şu Müzdelife Camii'ni görürüm. <laughs> Ve bu olay aklıma gelir. Gülerim yani. Gülerim abi. Kusura bakma. Gülünç duruma düşürmeyin kendinizi. Bırakın ya şu ünlülerin yakasını. Size ne oğlum ünlülerden? Cenk abi, Cenk abi. Caminin içinde bile adamın yakasına yapışıyorsunuz ya. Neydi ya o yabancı çocuğun ismi? Geçmiş zaman unuttum. Diğer oyuncular da vardı ama yani Necip'i hatırlıyorum. Cenk'i hatırlıyorum. E, şeyi hatırlıyorum. Trabzonlu bir kalecileri, kaleci var ya. Çocuğun yüzü aklımda ya. Unuttum bak adını. Çok da severim, çok kıymetli bir insan. Kafa dalgın biraz, o yüzden aklıma gelmiyor. Metin diyesim geliyor ya. Neyse aklıma gelirse yazarım. O yabancı oyuncuyu da yazarım. İyi topçuydu. Evet, <laughs> Ümraniye'den aktaracaklarım da bu kadar. Devam.
Five years later.
beş dakika önce yanımdan geçti çocuk. O, o çocuk kaza yaptı değil mi? Birader. Motorlu kaza yaptı değil mi? Şu araca çarptı. Evet, ambulans gelecek şimdi. İnşallah kötü bir şey olmamıştır. Motoru süren çocuğu görüyorum. Onun herhangi bir şeyi yok gibi de. Küçük bir çocuğu kucakladılar. İnşallah o çocukta bir şey yoktur. Motor kullanırken çok dikkatli olun, çok. Çocuk oyuncağı değil bu işler.